Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yeni güncelleme geleli çok oldu ama olsun, sabah da bir mini güncelleme yayınladılar. Sesim niye yani böyle hafiften bir kötü, çünkü arkadaşlar kaçıncı denemem, bak videoyu bir türlü çıkaramıyorum, sinirim bozuldu artık. Her neyse, bak kaçıncı videodur bunu söylüyorum, video olmadığı için en başta söylüyorum. Güç liginde yapmamanız gereken şeyler diye başta da koydum. Onun için de gelmiş olabilirsiniz. Güç liginde yapmamanız gereken tek bir şey var, onu söyleyeyim. Tamam mı? Güç liginde kesinlikle bağlantınızın az olmaması gerekiyor. Eğer bağlantınız kötüyse ve oyundan size atarsa o zaman size şöyle genel kutusundan göstereceğim gibi bir şey veriyorlar arkadaşlar. Şu an ekranda gördünüz, bakın. Bir güç ligi maçından ayrıldın. Bunu tekrar etmen bu durumda güç ligi maçlarından yani şey oluyorsunuz. Güç ligi maçlarından atılıyorsunuz. Güç ligi maçına giremiyorsunuz bir sonraki sezona kadar sanırsam. Güç liginin bitmesine de 19 gün var arkadaşlar. Bu gelmedi mi ne? Aynen. 19 gün, yani Brawl Pass'ın bitmesine de mi 19 gün var? Ha, 23 gün var buna. Ve ben Brawl Pass'i bitiremedim. Eyvah. Eyvah eyvah. Arkadaşlar eyvah. Görev yapmam gerekiyor. Benim akşam görev yapmam gerekiyor. Neyse onu söyledim. Güç ligi maçlarında karakter yasaklayabiliyorsunuz. Zaten bunu benden daha iyi bildiğiniz için. Şimdi ben ne için geldim? Bir yandan da bir sohbet için geldim. Hemen böyle bir size sohbet edelim. Şöyle kanal hakkında biraz konuşalım. Abone sayımız tamam yükseliyor. İzlenmelerde düşüş var. Bak onu söyleyeyim, tamam mı? İzlenmelerimizde düşüş var nedense. Yani birazcık arttırabilirsek beni mutlu edersiniz. Şunu da diyeyim bu arada. Google Play kodunu verdik arkadaşın. Ve bir savaşla vermiştik ama bu savaş çok karıştı. Çoğunuza çıktıydı bu. Ama kiminiz Discord'a gelmedi, ondan dolayı onu alamadık. Başkalarını bulduk. Onlar katıldı. Xavier kazanmıştı arkadaşlar. 25 liralık Google Play kodu. Ama Google Play kodu arkadaşlar bundan sonra daha farklı bir şekilde, hızın daha etkin olduğu bir şekilde vereyim mi? Siz söyleyin arkadaşlar. Hemen size söyleyeyim ne yapalım. Google Play kodun arkadaşlar fotoğrafını, yani fotoğrafını derken o kodu oraya ben ekrana koyayım, tamam mı? Yani bundan sonraki şeylerde, şu an değil de ekrana koyayım. Onu alan alır, yani onundur. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bir şey mi yapalım, yoksa sizin aklınızda daha güzel bir fikir varsa onu bana söyleyebilirsiniz. Tabii ki de, neden olmasın. Onu bana söyleyin. Ben onu da yapabilirim eğer güzel olursa arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar da arkadaşlar. 2 dakikalık bir video. Belki de 3 dakika kesersem daha kısa olur. Dur biraz uzasın lan. O kadar da küçük yapmayayım. Şimdi kanal hakkında ben güzel bir geliştirmeler yapacağım ama sizin de bana birazcık destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer beni cidden severek izliyorsanız hani Videolara like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Yani Google Play kodları biliyorsunuz vermek kolay ama yani Google Play kodu ulaştırmak zor. Yani Savyer'e ben tabii kolay ulaştırdım ama çok kişiden bakıyorum ki zor yani. Vermesi zor, onu bulacaksın, edeceksin. Bir de bunun çekilişini yapacaksın. Hani çıkacak, çıkmayacak, kimileri sinirlenecek, kimileri aboneden çıkacak. Bunlar zor işler. Ama kanalı büyütme yolunda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer 40 abone olduysak, şu an abonem sayımı bilmiyorum. 40 abone olduysak eğer 40 aboneye özel bir video yakın bir tarihte gelebilir. Eğer 40 abone olduysak tabii. Bakalım 40 abone olduysak eğer ne video gelecek? Ben biliyorum ama size sonra söylerim arkadaşlar. Her neyse, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yani dediklerimi de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.